Merhaba arkadaşlar, Hocam Burada kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugünkü dersimiz çok önemli arkadaşlar. dördüncü sınıf matematiğin konularından olan ölçü birimleri problemlerini çözeceğiz. Ancak şimdiye kadar öğrendiğimiz uzunluk, tartma ve sıvı ölçü birimleri ile ilgili genel bir tekrar yapacağız. Bu konularda çeşitli sorular çözeceğiz sizlerle beraber. Eğer bu konuların konu anlatımını izlemediyseniz önce lütfen kanalımızdan konu anlatımı videolarını izleyin. Ardından ise bu genel tekrarı izlerseniz bu konularda hiçbir sorun yaşamamış olursunuz. Bu arada arkadaşlar videomuz tekrar bir gizli görev sorusu. Bu testimizde de sizler için gizli bir sorumuz mevcut. Bakalım gizli soruyu kimler bulup doğru bir şekilde yanıtlayabilecek. Hazırsanız arkadaşlar ilk sorumuzdan genel tekrar testimize başlayalım. İlk sorumuzda bir litre su dört şişeye konulabiliyor. altmış şişede kaç litre su vardır demiş. Şimdi arkadaşlar dört şişe içindeki su toplam ne kadarmış? bir litreymiş. Yazıyoruz. dört şişe bir litreymiş. Peki bize neyi soruyor arkadaşlar? altmış şişede kaç litre su vardır? altmış şişede kaç litre su olduğunu soruyor. Şimdi dört şişede bir litre varsa arkadaşlar altmış şişe içindeki suyu hesaplamak için altmışı dörde bölmemiz gerekiyor. Yani dört taneden altmışta kaç tane var? Bunu bulmamız gerekiyor. O yüzden altmış bölü dört yapıyoruz. altının içinde dört bir kere var. bir kere dört, dört, altı eksi dört, iki, sıfır. yirminin içinde dört de beş kere var. beş kere dört, yirmi. Sonuç olarak arkadaşlar altmış şişenin içinde kaç tane dört şişe varmış? on beş tane dört şişe varmış. Doğru yanıtımız B şıkkıdır diyoruz. Böylelikle kolay bir biçimde ikinci sorumuza geçiyorum. altmış metre iki yüz santimetre uzunluğundaki kumaşın önce üç bin dört yüz santimi, daha sonra iki bin üç yüz santimi kesiliyor. Geriye kaç santim kumaş kalmıştır? Şimdi arkadaşlar dikkat edin, önemli bir soru. Nasıl yapıyorduk biz dönüşümlerde? Bakın metre ve santimetre olarak verilmiş. Diğer ikisi de santimetre. Biz aynı ölçü birimleri arasında işlem yapıyorduk. Doğru mu? Bunu hatırlıyor muyuz? Evet arkadaşlar. O halde ne yapmam gerekiyor? altmış metre iki yüz santimi santimetreye çevirmem gerekiyor. Bunun için de yapmam gereken ne? Dönüşüm tablomuzu yazmak. Dönüşüm tablomuz nasıldı hatırlayalım. Metre, desimetre, santimetre, milimetre. Şimdi ikili bir dönüşüm var. Burada santimetre var, burada santimetre var. Bunun için bir dönüşüm yapmama gerek yok. Yapacağım dönüşüm altmış metre. Metreden santimetreye. Bakıyorum arkadaşlar metreden santimetreye kaç basamak var?
bir ve iki. Uzunluk ölçü birimlerinde tek bir basamak için ne yapıyorduk? Çarpı on yapıyorduk arkadaşlar. İki basamak olduğu için çarpı yüz yapıyoruz. Peki bir sayıyı yüz ile çarpmak ne demekti? iki tane sıfır olduğu için sayıyı yazıp sonuna iki tane sıfır ekle demekti. Böylelikle altmış metre altı bin santimetre olarak bulunmuş oldu. Ancak unutmamanız gereken kısım burada bir de iki yüz santim oluşu. Bunu da ne yapmamız gerekiyor? altı bin ile toplamamız gerekiyor ki toplamda kaç santim olduğunu bulalım. sıfır, sıfır, sıfır artı iki, iki, altı. Sonuç olarak arkadaşlar bu kısım ne olarak bulunmuş oldu? altı bin iki yüz santim olarak bulunmuş oldu. Peki bu dönüşümümüzü gerçekleştirdik. Sorumuza devam edelim. Kumaşın önce üç bin dört yüz santimi, daha sonra iki bin üç yüz santimi kesiliyor. Peki önce üç bin dört yüz, daha sonra iki bin üç yüz kesilmiş. Bakalım toplamda ne kadar kumaş kesilmiş? sıfır artı sıfır, sıfır, sıfır artı sıfır, sıfır, dört artı üç, yedi, üç artı iki, beş. beş bin yedi yüz santim kumaş ne yapılmış arkadaşlar? Kesilmiş. Her zaman bulduğunuz sonuçların yanına neyi bulduğunuzu yazarsanız daha önceki videolarımda da dediğim gibi bir sorun yaşamazsınız. Şimdi beş bin yedi yüz santimetresi kesilmiş. Bakalım soru bize neyi soruyor? Geriye kaç santim kumaş kalmış? Şimdi bütün kumaşım ne kadardı? altı bin iki yüz santimdi. beş bin yedi yüzü de kesildi. Ne kadar kaldığını bulmak için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? altı bin iki yüzden beş bin yedi yüzü çıkarmam gerekiyor ki toplam kumaşımdan kesilen kumaşı çıkararak ne kadar kumaşım kaldığını bulabileyim. sıfır eksi sıfır, sıfır, sıfır eksi sıfır, sıfır. ikiden yedi çıkmayacağı için ne yapıyoruz arkadaşlar? altıdan bir alıyoruz. on iki olmuş oldu. on iki eksi yedi beş, beş eksi beş sıfır. Sonuç olarak kaç santim kumaşımız kalmış? beş yüz santim kumaşımız kalmış diyoruz ve A şıkkı doğru yanıttır diyoruz arkadaşlar. Eğer ikinci soruyu da anladıysak üçüncü sorumuzla bir sonraki sayfamızla devam edebiliriz. Apartmanımız sekiz katlı ve yüksekliği on altı metredir. Buna göre her katın yüksekliği kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar oldukça güzel bir soru. Apartmanımız varmış. Apartmanımızda kaç tane kat varmış? sekiz tane. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu bizim apartmanımız olsun. Apartmanımızda da sekiz tane kat olsun. Ve arkadaşlar yüksekliği ne kadarmış? Bu sekiz katın yüksekliği on altı metreymiş. Doğru mu? Soruda verilmiş. Peki bize neyi soruyor arkadaşlar? Buna göre her katın yüksekliği kaç santimdir? Şimdi öncelikle sekiz katın yüksekliği arkadaşlar on altı metre ise Yani sekiz tane şeyin toplamı on altı metre ise bir tanesini bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? on altı bölü sekiz yapacağız. Çok güzel. on altının içinde sekiz kaç kere var en fazla? iki kere var. Çünkü sekiz kere iki on altı arkadaşlar. Yani her bir katın yüksekliği ne kadar arkadaşlar? iki metre, iki metre, iki metre, iki metre. Bütün bu sekiz katın uzunluğu ne kadarmış? iki metreymiş. Hepsini de toplarsanız zaten on altıya ulaştığınızı görürsünüz. Peki her katın yüksekliğini buldum, iki metre. Soru bitti mi? Hayır arkadaşlar, çünkü dikkat. Soru bize santimetre olarak soruyor. Biz metre olarak bulduk. O halde yapmamız gereken son işlem hangisi? Metreyi santimetreye çevirmek. Bunu yapmak için de her zaman ne yapıyorum? Dönüşüm tablomu çiziyorum. Metre, desimetre, santimetre ve milimetre. Peki metreden santimetreye bakalım kaç basamak var? Dikkat edin, yukarıdan aşağıya. Bir basamak buradan, bir basamak da buradan. İki basamak var. İki basamak için arkadaşlar sayının sonuna ne yapacağım? İki tane sıfır ekleyeceğim. ikiyi yazıyorum. Sayının sonuna iki tane sıfır ekliyorum. iki metre kaç santim olarak çıkmış oluyor? iki yüz santim olarak çıkmış oluyor. Doğru yanıt C şıkkında verilmiştir diyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzu da yanıtladık. Dördüncü sorumuza devam edelim. Dördüncü sorumuzda yirmi üç litre süt yarım litrelik şişelere dolduruluyor. Bu iş için kaç şişe gereklidir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bizim neyimiz varmış? yirmi üç litre sütümüz varmış ve biz bunu ne yapıyormuşuz? Yarım litrelere dolduruyormuşuz. Peki burada hatırlamamız gereken şey ne arkadaşlar? bir litrenin kaç yarım litre olduğu. Bunu da öğrenmiştik. bir litre kaç yarım litreydi arkadaşlar? bir litre iki yarım litreydi. Peki bunu hatırladıktan sonra bu soruyu kolaylıkla yanıtlayabiliriz. bir litre iki yarım litre olduğuna göre yirmi üç litreyi bulmak için yirmi üç çarpı iki yapmamız gerekiyor arkadaşlar. yirmi üç çarpı ikiden üç kere iki altı, iki kere iki dört. Yani bir litrenin iki yarım litre olduğunu hatırladıktan sonra yirmi üç litrenin kaç yarım litre olduğunu bulmak için yirmi üç tane ikiden yirmi üç çarpı iki yapıyoruz arkadaşlar. kırk altı yarım litredir. Bu iş için kırk altı tane şişe gereklidir diyoruz. Ve doğru yanıtımızı B şıkkı olarak kolaylıkla işaretleyebiliyoruz. Böylelikle beşinci sorumuza geçiyorum. Bakalım gizli sorumuz ne zaman karşımıza çıkacak arkadaşlar. Beşinci sorumuzda madde adı ve kütlesi verilen bir tablo verilmiş bize. yüz miligram kütlesindeki hapın içinde bulunan maddeler yandaki gibidir demiş. A maddesi, B maddesi, C maddesi, D maddesi ve E maddesi var.
Buna göre B maddesinin kütlesi kaç miligramdır demiş arkadaşlar. Şimdi bilinmeyen bir madde var ve ben hepsinin toplamını biliyorum. İsterseniz ilk önce verilen miligram ölçülerini toplayalım arkadaşlar. A maddesinden dokuz miligram varmış, C maddesinden dokuz miligram varmış, D maddesinden iki miligram varmış, E maddesinden ise otuz yedi miligram varmış. Doğru mu? Önce bir verilenleri toplayalım arkadaşlar. dokuz artı dokuz on sekiz, on sekiz artı iki yirmi, yirmi artı yedi yirmi yedi. Elde var iki. Burada üç vardı. Elde iki olduğu için üç artı ikiden beş. Yani arkadaşlar B maddesi hariç A, C, D ve E maddelerinin toplamı ne kadarmış? elli yedi miligrammış. Peki benim B'yi bulmak için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Hepsini biliyorum. yüz miligram. E diğer verilenleri de biliyorum. elli yedi miligram. O halde toplamından diğerlerini çıkarırsam B'ye ulaşmış olurum arkadaşlar. Doğru mudur? O halde yüz miligramdan elli yedi miligramı çıkararak B maddesinin kütlesinin kaç miligram olduğunu kolaylıkla bulabiliriz. Sıfırdan yedi çıkmayacağı için buradan bir alıyorum. on eksi yedi üç arkadaşlar. Buradan bir almıştım. on dokuz kaldı. dokuz eksi beşten de dört. Böylelikle B maddesinin kütlesi kaç miligrammış arkadaşlar? kırk üç miligrammış. B yerine kırk üç yazıyoruz. Zaten buradaki bütün miligramları toplarsanız da hepsinin yüz miligrama ulaştığını göreceksiniz arkadaşlar. Böylelikle sorumuzu doğru ve kolay bir biçimde yanıtlamış oluyoruz. Evet, altıncı sorumuzla devam edelim. altıncı sorumuzda sekiz ton odunun altı yüz kilogramını kullandık. Geriye kaç kilogram odunumuz kaldı? Şimdi ne kadar odunumuz varmış arkadaşlar? sekiz ton. Ve bunun ne kadarını kullanmışız? altı yüz kilogram. Şimdi dikkat edin. Ton verilmiş, kilogram olarak anlatıyor. Ben farklı birimler arasında işlem yapabiliyor muydum? Hayır. Öncelikle yapmam gereken şey aynı birimlere dönüştürmekti. Bana kilogram olarak verdiği için kullandığım miktarı tonu kilograma çevirmem gerekiyor. Bu işlemi de yapmak için arkadaşlar tek bir şeyi hatırlamamız gerekiyor. Bir ton kaç kilogram? Evet arkadaşlar, bir ton bin kilogramdı. Bunu hatırladıysak bir ton bin kilogramsa sekiz tonun kaç kilogram olduğunu bulmak için ne yapıyorum arkadaşlar? sekiz çarpı bin yapıyorum. Yani sekizi yazıyorum. Burada bir, iki ve üç sıfır olduğu için sekizi yazıp üç tane sıfır ekliyorum. sekiz ton sekiz bin kilogrammış. Peki çevirdik kilograma. sekiz bin kilogram odunun altı yüz kilogramını kullandık. Geriye kaç kilogram odunumuz kaldı? Şimdi hepsi aynı birimlerde olduğu için arkadaşlar işlem yapabilirim değil mi? Bütün odunum sekiz bin kilogramdı. altı yüzünü kullanmışım. Yani bir azalma söz konusu. O halde ne yapacağız arkadaşlar? sekiz bin kilogramdan altı yüz kilogramı çıkaracağız ki bir azalma olduğu için ne kadar odunumuz kaldığını bulabilelim.
sıfır eksi sıfır, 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 sıfırdan altı çıkmayacağı için sekizden bir alıyoruz. on eksi altı, dört arkadaşlar. Burada da sekizden bir aldığımız için o da yedi kaldı. Sonuç olarak sekiz bin kilogram odunun altı yüz kilogramını kullandık. Geriye yedi bin dört yüz kilogramımız kaldı. D şıkkımız doğru yanıtımız diyoruz. Böylelikle arkadaşlar bir sonraki sayfamızda devam ediyorum. Bakalım gizli sorumuz ne zaman karşımıza çıkacak. Evet arkadaşlar, yedinci sorumuzda yirmi litre su iki yüz mililitrelik şişelere doldurulmak isteniliyor. Kaç tane şişeye ihtiyaç vardır? Şimdi bu soruyu da yanıtlamak için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bakın litre verilmiş, mililitre olarak soruyor. Ben farklı sıvı ölçü birimleri arasında işlem yapabilir miyim? Bu hepsi için geçerli bir kural. Aynı ölçü birimleri arasında işlem yapabiliyorum. İster tartma ölçü birimi olsun, ister ağırlık olsun, ister sıvı ölçme birimi olsun. Öncelikle litreyi mililitreye çevirmemiz gerek. Bunun için de hatırlamamız gereken şey arkadaşlar bir litrenin kaç mililitre olduğu. Konu anlatımlarından bunu da kolaylıkla hatırlayacağınızı düşünüyorum. bir litre arkadaşlar bin mililitreydi. Peki yirmi litrenin kaç mililitre olduğunu bulmak için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bakın bin fazlası, yani bin ile çarpmamız gerekiyor. Peki bir sayıyı bin ile çarpmak ne demek? Sayının sonuna bir, iki ve üç tane sıfır eklemek demek arkadaşlar. yirmiyi yazıyorum. Sayının sonuna üç tane sıfır ekliyorum. Şimdi ise sorumuzun devamına gidiyoruz arkadaşlar. yirmi bin mililitre su iki yüz mililitrelik şişelere doldurulmak isteniyor. Kaç tane şişeye ihtiyaç vardır? Şimdi yirmi bin mililitreyi arkadaşlar iki yüz mililitre, iki yüz mililitre, iki yüz mililitre olacak şekilde kaç tane şişeye paylaştırırız diye soruyor. Bunu da bulmak için ne yapmam gerekiyor? yirmi bin bölü iki yüz yapmam gerekiyor. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, sıfırlar biraz fazla. Burada iki sıfır var değil mi? Buradaki iki sıfırı silerek buradaki iki sıfırı da kolaylıkla silebiliriz. Peki ikinin içinde iki bir kere var arkadaşlar. bir kere iki, iki. Ardından burada kalan iki sıfırı da ne yapıyorum? birin yanına ekliyorum. Yani arkadaşlar iki yüz mililitrelik yüz tane şişeye ihtiyacım varmış. yirmi bin litrelik suyu doldurmak için diyoruz. Cevabımız yüz şişedir. Böylelikle yedinci sorumuzu da yanıtladık. sekizinci sorumuza devam ediyorum. Bir köylünün günde ortalama altı litre süt veren sekiz ineği vardır. Peki sütün litresini iki T L'den satan köylünün günlük geliri kaç T L olur? Şimdi soruyu burada arkadaşlar ikiye bölüyoruz. Sorunun ilk kısmını okuyoruz. Bir köylünün günde ortalama altı litre veren sekiz ineği varmış. Peki altı litre veren sekiz ineği. Bir inek altı litre süt veriyorsa sekiz inek ne kadar süt verir arkadaşlar? Yani sekiz tane altı. O halde sekiz çarpı altıdan ne kadar süt verirmiş sekiz inek arkadaşlar? kırk sekiz litre süt verirmiş. Peki Köylünün inekleri kırk sekiz litre süt veriyormuş. Bunu bulduk. Şimdi sorumuzun ikinci kısmına geçiyorum. Sütün litresini iki T L'den satan köylünün günlük geliri kaç T L olur? Şimdi köylü ne kadar süt satabiliyor? kırk sekiz litre süt satabiliyor. Ve bir litresi iki T L. Şimdi bir litresini iki T L'ye satıyorsa kırk sekiz litresinde arkadaşlar ne kadar T L kazanır? kırk sekiz çarpı iki yapmam gerekiyor. Alt alta yapalım arkadaşlar, daha net görün. sekiz kere iki on altı, elde var bir. dört kere iki sekiz, elde bir olduğu için dokuz. Sonuç olarak kırk sekiz litreyi tanesini iki T L'ye satarak ne kadar gelir elde ediyormuş? dokuzda doksan altı T L'dir diyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle dokuzuncu sorumuza devam ediyoruz. dokuzuncu sorumuzda sekiz metrelik yolun beş metre otuz santimini yürüdüm. Geriye kaç santim yolum kaldı? Şimdi her zaman yaptığımız gibi bakalım birimler ne verilmiş? Metre verilmiş, santim olarak soruyor. O halde ne yapacağız? Öncelikle her şeyi santime çevireceğiz. sekiz metre kaç santim? Öncelikle buna bakalım. Sağ tarafta dönüşüm tablomuzu çizelim arkadaşlar. Her zaman bir yanlışlık yapmamış oluruz. Metre, desimetre, santimetre, milimetre. Şimdi metreden santimetreye arkadaşlar yukarıdan aşağıya. Tek bir basamak için ne yapıyordum? Çarpı on. Bir basamak daha var, çarpı on. iki sıfır olduğu için sayıyı yazıp sonuna iki sıfır ekliyorduk. Bir sayıyı yüz ile çarpmak sonuna iki sıfır ekle demekti arkadaşlar. Peki sekiz metreyi sekiz yüz santimetre olarak çevirdik. Yani yolumuz sekiz yüz santimetreymiş. Peki yolun ne kadarını yürümüşüm? beş metre otuz santimini yürümüşüm. Peki ne yapmam gerekiyor şimdi? beş metre otuz santimin kaç santim olduğunu bulmam gerekiyor. Şimdi metreden santime. Kaç basamak vardı arkadaşlar? iki basamak vardı. Sayının sonuna iki sıfır ekleyecektim. Yani beş metre beş yüz santim. Doğru mu? Peki. Dikkat edin, ikili bir dönüşüm sorusu. Burada da artı otuz santim var. O yüzden beş yüz artı otuz yapıyoruz. sıfır artı sıfır, sıfır, sıfır artı üç, üç, beş. Sonuç olarak arkadaşlar beş metre otuz santim kaç santimmiş? beş yüz otuz santimmiş. Peki benim sekiz yüz santim yolum varmış. beş yüz otuz santimini yürümüşüm. Geriye ne kadar kaldığını soruyor. Yani bir azalma var değil mi? Çünkü beş yüz otuzunu yürümüşüm. sekiz yüzdü. Ben bu kadarını yürüdüm. Şu kadar kalan kısmı bulmak için ne yapacağım? Tamamından yürüdüğüm yolu arkadaşlar çıkaracağım. O yüzden sekiz yüz eksi beş yüz otuz yapıyoruz. sıfır eksi sıfır, sıfır, sıfırdan üç çıkmayacağı için sekizden bir alıyorum. on eksi üç, yedi. sekizde arkadaşlar yedi kaldı. yedi eksi beş, iki. Sonuç olarak kaç santimetre yolum kaldı? iki yüz yetmiş santimetre yürüyecek yolum kaldı diyoruz. dokuzuncu sorumuzun yanıtı da böylelikle B şıkkıdır diyoruz.
Evet arkadaşlar, onuncu sorumuz, son sorumuz. Dikkat edin, bir şey dikkatinizi çekti mi? Yıldızlı sorumuz arkadaşlar. Gizli görev sorumuza ulaştık. Bu soruyu sizler için yazmıştım. Her zaman yaptığımız gibi hep beraber okuyalım. Lütfen dikkatli bir şekilde çözüp yorumlarda doğru cevabı iletmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda doğru cevaplayan kişilerin isimlerini iletiyor olacağım. Hep beraber sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Günde elli metre yol yürüyen bir adam üç günde kaç desimetre yol yürür? Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Öncelikle ne yapmanız lazım? Günde elli metre yol yürüyormuş. üç gün yürümüş. Yani üç günde elli, elli, elli yürümüş. Toplamda kaç metre yürüdüğünü bulun. Ardından soruda arkadaşlar önemli bir kısım var. Orayı da söylemiyorum. Soruya devam ederseniz kolaylıkla göreceksiniz. Oradaki küçük işlemi de yapıp lütfen yorumlarda bana cevabı iletmeyi unutmayın. Hepinizin doğru yapacağından eminim. Lütfen dikkatli olun arkadaşlar. Evet, böylelikle bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün arkadaşlar ölçme birimleriyle ilgili bütün konuların genel bir tekrarını yaptık. on tane birbirinden farklı ve öğretici soru çözdük. Eğer sizler için yararlı olduysam, keyifli vakit geçirdiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca gelecek videoları kaçırmamak ve en doğru bilgiyi en keyifli biçimde öğrenmek için Hocam Burada kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.